Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alarko Holding'i inceleyeceğiz. Alarko'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Bu daha önce paylaştığımız Alarko grafiği ki bu seviyelerde paylaşmışız. Burada zaten Mayıs ayının sonrası oluşan rally'de alçalan kanalını kırmış ve yükseliş hareketini devam etmiş. Bunu bilerek silmedim arkadaşlar çünkü buradaki kırılımların ne kadar önemli olduğunu göstermek istedim. beş ay süren bir düşüş kanalı, aşağı yönlü ilerleyen bir alçalan kanal halinde devam eden fiyat hareketleri ve gayet güzel çalışmış. Gördüğünüz gibi trend çizgisinden tepkiler gelmiş. Direnci aşamamasıyla beraber de bu hareket sürmüş ve beş aylık bir düşüş sonrası tekrardan kanalın dip noktasından gelen alımlarla trend tersine dönmüş. Burada teyidi görüyorsunuz zaten, aslında hareket burada başlıyor ancak kanalın kırılmasıyla da bu yükseliş hareketi hızlanıyor. Bunu bilerek gösterdim zaten. Dikkat edin, burada kırılmayla beraber artık bir çanak oluşuyor. Yani fiyat düştükten sonra tekrardan alıcılarla birlikte en son yaptığı zirve noktasına gitmesinin ardından bir çanak oluşuyor. Çanak da bildiğiniz gibi genelde katlama yapar. Bakın burada da daha önceki fiyat hareketlerini incelediğimizde gördüğünüz gibi katlama yapmasıyla birlikte hedef fiyatına doğru gidiyor. Çok detaylı çizmedim. Ufak şunu biraz aşağı alırsak görürüz. Evet, hemen hemen formasyon hedefine de gitmiş oluyor. Devamında da yüz otuz altı burada zirve olmuş. Hatta artık bunda bir işimiz yok. Bizim takip edeceğimiz seviye artık en sonki fiyat hareketleri. yüz otuz altı zirve oluyor. Trend sonrası kısa vadeli sert bir düzeltme, düzeltme sonrası tepki, tekrar tepki geliyor. Tepki direncin bir kademe altından tekrar geri dönüyor ve burada fiyat oyalanıyor. Hatta dikkat edin, yüz on dokuz seviyesinden birçok kez destek alıyor. Tepki geliyor. Yukarı yönlü çeviriyor. Yine bu alçalan simetri diye takip ettiği, simetri üçgen diye takip ettiğimiz kanalı kıramıyor. Geri çekiliyor, alım geliyor ve fiyat cuma günü de yüzde üçe yakın bir yükselişle yüzde yirmi sekiz seviyesine günlük kapanışını yapıyor. Şimdi burada arkadaşlar hem uzun vadeli hem de kısa vadeli isteyen arkadaş işlemler yapabilir. Şu şekilde artık bu üçgen daralmaya başlamış ki büyük ihtimal pazartesi, salı bu kırılım veya çarşamba diyelim kırılım gerçekleşecektir. Olası geri çekilmelerde özellikle yüz yirmi seviyeleri gelirse yine alım yapabilirsiniz. yüz yirmi yüz yirmi iki seviyeleri gelirse alım yapabilirsiniz. Daha uzun vade için düşüş olması durumunda tekrardan yüz on iki seviyede güzel, güzel alım noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu fiyatların gelmemesi durumu mümkün çünkü artık burada gördüğünüz gibi alıcılı mumla birlikte fiyat direnç noktasına yaklaşmış durumda. Burayı aşmasıyla birlikte zaten en son zirvesine gidecektir. Şu anda yüz yirmi sekiz, kısacılar zaten risk alacaksa da bu seviyelerden alması gerekiyor. yüz yirmi sekizin üstünde fiyat yüz otuz biri aşarsa direkt yüz otuz altıda yüz otuz yedi seviyelerinde göreceğiz. Bu da yüzde beş yüzde altılık bir yükselişe tekabül ediyor arkadaşlar. Kısa vadeli güzel bir işlem olabilir. Özellikle bir satış olması durumunda tekrardan isterseniz yüz yirmi üç seviyesinden alabilirsiniz. Ancak Bu simetri üçgenin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü fiyatlamalar devam edecek. Özellikle yüz otuz altı en son direnci geçilmesinin ardından yüz elli seviyeleri hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Onun üstünde de arkadaşlar uzun vadede yüz altmış sekiz yüz yetmiş bandı Alarko Holding'in hedef fiyatıdır. Burada da bir demiştik flama formasyonu var. Genelde güçlü trendlerde görürüz bunu. Bakın şuradan harekete baktığınızda güzel bir flama oluşmuş. Bu flama da zaten bu simetri üçgenin kırılmasıyla gerçekleşecek. Flama formasyonu da yüz doksan dört seviyesine, yüz doksan beş seviyesine denk geliyor arkadaşlar. Eğer fiyat yüz altmışı pardon yüz yetmişi geçerse trend çizgisinin üstünde fiyatlama yaparsa, yani bir kanal katlaması daha yapabilirse o zaman hedef fiyat olan flamanın takibi yapılabilir. Ancak ben burada trend takibi yaparak daha garanti işlemler almayı yeğlerim arkadaşlar. Trend çizgileri burada önemlidir. Tepe noktasına geldiğinde isterseniz buralardan bir pozisyonunuzu gözden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Kısa da görüntü güzel, uzun vadede de görüntü güzel arkadaşlar. Şirketin temel tarafı bildiğiniz gibi kuvvetli, o konuda bir sorun yok. Hatta temel tarafta güzel gelişmeler de yaşanıyor, takip edenler bilecektir. Ve kendi sektöründe ihracat oranı en yüksek, net kâr marjı en yüksek şirketler sırasında ilk sıralarda yer alıyor. Bu da e, şirketin temel tarafının kuvvetli olduğunu bize aslında en büyük göstergesi. Tekrardan özetleyeyim isterseniz. Burada bir flama formasyonu var. Buradaki üçgen iyice artık daralmış, kırılıma yakın gerçekten. Kırılımın gerçekleşmesiyle beraber zaten yüz otuz altı devamında yüz elli seviyeleri hedef olacak. Kısa vadede arkadaşlar. Uzun vadede de yüz altmış beş yüz yetmiş arası hedef diyelim ki flamanın formasyonunda yüz doksan dört seviyelerine denk geliyor. İsteyen arkadaşlar buradan risk alır. Eğer bir satış olursa geri çekilmelerde tekrardan yüz yirmi üç yüz yirmi bölgesinden de düşüş olması durumda gönül rahatlığıyla alım yapabilirler. Çünkü artık yüz otuz altı kırıldığında yeni bir zirve arayışı olacaktır. Burada da sadece kanal takibi yapacaksak ilk önce turuncu çizgisine, devamında da yüz yetmiş seviyesine doğru, yani ana trend çizgimize doğru yükselişler görmemiz mümkün. Alarko bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.